Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih'le birlikte Ateş ve Su'nun yeni bir bölümüyle beraberiz. Hoş geldin Semih.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, önceki bölümlerde Semih'in noobluklarıyla başlamıştık. Evet.
Sonra da bana
Sonra bir video denememiz oldu. Onda da Baran'ın noobluklarıyla devam ettik. Ondan o videoyu atamadım. Bir bölüm bile geçemedik yani. Gerek bile yoktu. Evet, açtım Semih ben orada sana. Evet, öldü. Mükemmel. Evet. Hemen retry diyelim. Hop bakalım şimdi. Hop şöyle ben yine atladım.
Oraya ben geçsem.
Ne? Su benim Semih, su benim.
Burası da.
Hadi. Hadi işte bu kadar. İşte bu kadar ya. Semih diğer taraftan geçeyim. Birazcık sıkıntı büyük ama. <laughs> Dedim ben sıkıntı büyük diye. Evet. Evet, reklamlara alışırız. Klasik reklamlar.
Ben senin yerden geçerim.
Vallahi her oyunda reklam var ya.
Bak senin yer daha kolay ya.
Ne?
Ben senin yerden geçeyim.
Evet, reklam. Evet şimdi. Hayır, ben suyum Semih. Hop şöyle.
Keşke.
Hadi Semih geç. Hop, aferin Semih. Aferin Semih, harikasın. Tamamdır. Evet Semih yine. Tamam. Bu sefer benim birazcık müdahalem oldu Semih'e. Elim çarptı Semih'e. Ondan Semih geçemedi. Evet ya, bu nedir ya?
Daha suda.
Hadi bakayım.
Olmuyor. Bir tane.
Ne dedin? Ne denedin? Çok güzel.
Suda şöyle.
Şimdi Semih sakin. Sakin Semih. Semih. Aferin Semih.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız? Dikkat et. Dikkat et, aşağıdaki suya düşme. Tamam, sen düşmezsin zaten. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız?
Ben sudaki şeyimi alayım.
Ben şöyle gideceğim büyük ihtimalle. Evet. Tamamdır. Ben mavi bir yere açtım. Ha, sen oraya çıkaracağım. Semih sen bak, al o yıldızını. Evet Semih, yine noobluklarını konuşturuyorsun ya.
Aldım.
Evet şimdi. Aferin Semih. Hop, ona orada benim yıldızım da varmış. Seni bekliyoruz. Tamamdır. Şimdi ben çekildim burada. Üstüne çık onun. Tamam. Şimdi onu açtık. Diğeri nerede? Ha, ikisini de açtık. Ha tamam. Hadi dönelim. Sen gir kapına. Burada yol.
O yıldızı ben alayım.
Hayır, bence boşuna risk atma Semih. En son düzeltiriz ne yapacaksak. Ulan ben ölmeyeyim şimdi. Dur bakayım, şuradan yıldızlarımı alayım.
Tamam, gerisi kadar.
Hop, tamamdır. Bu bölümü geçtik. En azından kazasız belasız.
Ah. Mor aldık.
Aslında ben Minecraft'ta ateş ve su olsaydı nasıl alırım?
Ya bu nedir ya? 3, 2, 1, 0. Tamam. Evet. New dedi. Hemen New'e basalım. En üstten devam ediyoruz. Ben yine su. Semih neredesin? Seni göremedim bir an. Şimdi.
Ben mola açsam.
Allah.
Korktum ama.
Şimdi sen moru indir. Moru indir. Ne yapmalı? Dur bir dakika. Ne yapmalıyız şimdi? Orada bir tane daha mor var. Orada birisi kırmızıyı atacak ama senin görevin büyük. Aç moru. Moru aç. Aç aç. Ben aşağı iniyorum. Şimdi. Acaba ben yukarı mı çıkacağım? Ama çıkamam ki. Değil mi?
Hı.
Ha tamam, bak ben sana buradan mor kapıyı açacağım. Tamamdır, bunu da çözdük. Bırak sen onu. İn aşağı.
O.
Ya sen, ya sen bir ya. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Öf, moralim bozuldu vallahi ya. Evet. Ateş ve suyu güzel oynayan <laughs> oyuncu aranır.
Korkuttu.
Tamam, aç aç. Dediğim gibi ateş ve su güzel oynayan ekipman, ya ekipman dedim ha. Ekip aranır.
Yalnız benim burada şey.
Gel, in, in. Hadi geçersin orayı.
Hop.
Heh. Al şu yıldızını. Dur dur.
Hı.
Geçsene Semih. Hadi girsene Semih, ne yapıyorsun? Niye boş boş bekliyorsun? Sola geç. Ulan korkuyorum yine suya değeceğim diye. Geçeceğim mi artık? Ha.
İşte ben de ondan yavaş yavaş hareket.
Şimdi senin oradan yukarı zıplaman lazım. Dur ben de geleyim. Aha yok, gelmeyeyim ben. Zıpla yukarı. Aferin. Semih.
Benim burası. Oh, güzel.
Tamamdır. Bu kırmızı nereye açıyor? Oraya açıyor. Ama o zaman morları tutmamış oluruz. Ne yapacağız? Ha tamam. Tamamdır, anladım. Şimdi senin için şurayı bir açayım ben. Tamam. Şimdi birisi aynı anda kırmızıya basıp.
Aa, bak sen onu at. Sonra aşağıya inip sen
Ha aynen öyle yapacağız da. Dur sen şuradaki bir yıldız da var.
üstte çek.
Tamamdır. Hemen Semih ne yapıyorsun ya? Hop şunu atalım.
Yıldızlarımı aladım.
Tamamdır. Ben hemen çekiliyorum. Sen yine gel. Tamam. Ya ne değişik bölümler. Aha yeşili de açtık. Tamamdır. Şimdi Semih. Aa yeşili açtık ama kırmızı sağa gitti bu sefer. Nereden geçeceğiz bu sefer? He tamam, ben mora basıyorum ya, ondan giremiyoruz. Aa Semih ben kaldım burada. Oradan çekilsene oğlum. Sıçtık. Evet. Restart çekilsin. Ya olmaz olsun böyle şey ya. Evet mi? Şimdi. <laughs> Yani yapacak bir şey yok ya. Ne diyeyim yani. Evet, buralar hızlandırılmış sahnedir. Seme hadi, Seme, Seme, Seme hadi. Anne! Heh, tamam. Hop, tamam. Hadi hemen, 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 hadi.
Ters.
Hop şöyle, aferin Seme. Bekle, tamam. Arkadaşlar çok karışık bölüm ya. Hop şöyle. Çık, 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 çık. Hop şöyle. Hop şöyle. Şurada kal. Tamam. Bir daha.
O zaman sen yine kalsan.
Dur Seme. Her şeyin bir çözümü var.
Seni şimdi oradan sık bir.
Aynen öyle. Şimdi ben... Ama sen oraya düşebilecek misin? İnşallah düşersin.
Düşerim düşerim. Zaten düşemezse biraz suda parkur yapıp sıkarım kırmızı.
Tamamdır. Orayı da açtık. Evet. Sıkıntı yok be. Geçtik be.
Kestik.
Oh be. Semih. Semih ne yapıyorsun ya? Evet. Evet. Ah, yine zamandan kaldık. Şimdi elmaslı bölümü oynuyoruz. Evet. Büyük elmas var.
Oy.
Semih. Görüyor musun? Sen diğer tarafa. Sen nereden? En sola atla. Evet. Yani Semih.
Senin...
Aç moru aç. Lan moru aç.
Şimdi. Ben sen orada kal. Ben hemen şunu açıp geleyim bir.
Zaten benim görevimi sana mı yaptırdım?
Mavi neymiş ya? Dur yeşil aç. Heh tamam. Geçemezsin ki dur. Ben şimdi senin kapını açacağım, elması alacağız. Süremiz kısıtlı Semih. Allah aşağıya düşürdüm.
Nereden biliyorsun?
Her bölüm süremiz kısıtlı. Al hemen, al hemen. Çok iyi, çok güzel. Açtım burayı. Senin için o maviyi açacağım ya. Ya Semih ya. Gerçi oraya illa girecektik ama. Ben de kalıyormuşum orada. İn aşağıya. Gel aşağıya. Tamam. Oradaki işimiz bitti. Hop şöyle hemen geçelim. Şimdi ne yapacağız?
Dur ben...
Dur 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 dur. Hiçbir şey elleme.
Ha, suları atsaz.
Dur bir dakika.
Onlar üstüne basıp o da yeşile basıp.
İlk önce bunu yollayacağız.
Niye?
Yo.
İlk önce
İlk önce bunu yollayacağız ya. Tamam. Sonra bunu yollayacağız.
ondan sonra da
Ondan sonra da bunu yollayacağız.
o yeşil ne yapsak?
O yeşil de o kapıyı açacak ve bu elde bitirdik be. Üf be.
2 dakika. Ama oradaki süre
Süre uzun sürdü sanki ya.
ve çok sıra sürdü.
Hop, John Tyne, John Tyne yeşille tamamladık. Oh, evet yine reklam.
Aa, süre kısa.
Arkadaşlar Valorant oynasam mı ya? Valorant çekeyim ha. Elimde benim Valorant çekeyim. Haziran'da çıktı yeni bir oyun, değişik bir oyun diyorlar. Evet. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla ateş ve su istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde bu dalları bitireceğiz. Her bölüm bir dal bitirmeyi düşünüyorum mesela ama şu ortadaki dallar uzun sürecek gibi. Aynen. Onlar bayağı bir uzun sürecek gibi. Evet, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.